İki isim ve Samsun. Samsun'da on dokuz yıllık başkanlık görevi sırasında Yusuf Ziya Yılmaz'ın modern şehircilik adına yaptığı birçok proje arasında övgüye değer olanlar kadar eleştirilmesi gerekenler de vardır. Zamanında bunları çok tartıştık. Ama hiç kimsenin tartışmayacağı bir şey vardır. O da dönemin valisi Metin İlyas Aksoy ile birlikte Samsun'a Atatürk'ün şehri markasının kazandırılması çabasıdır. Mustafa Kemal Selanik'te, Atatürk Samsun'da doğmuştu. Bu yüzden Atatürk'ün doğum günü ilk kez Samsun Cumhuriyet Meydanı'nda iki yöneticinin katkılarıyla kutlanmış ve gelenek haline getirilmiştir. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı etkinliklerinde Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve on sekiz silah arkadaşının Tütün İskelesi'nde karaya ayak basışlarının canlandırıldığı balmumu heykellerde bizzat Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen'e yaptırılmıştır. Elbette Bandırma vapurunu sembolize eden o iskele Yılmaz'ın eseridir. Bandırma vapurunun aslına uygun yapılmasının mimarı dönemin valisi Metin İlyas Aksoy'dur. Aksoy, İl Özel İdare Meclisi'nde bazı itirazlara rağmen ödeneği çıkarmış ve Bandırma vapurunun Sinop'ta aslına uygun yapılmasını sağlamıştır. O vapurun gerçeğine uygun yapılması için hem yurt içi hem yurt dışında gerçekleştirilen çalışmalar roman olacak cinstendir. Bunda Vali Aksoy'un eski gazeteci olan eşi Olcay Göker Aksoy'un çabası inkar edilecek gibi değildir. Yusuf Ziya Yılmaz o Bandırma vapurunun müze haline dönüştürülmesi ve yaşatılması konusunda da gereğini yapmıştır. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın yetmiş beşinci yıl dönümünün dillere destan bir coşkuyla kutlanmasında da Vali Metin İlyas Aksoy ve Yusuf Ziya Yılmaz'ın emeği çoktur. Atatürk'ün milli mücadelenin başlangıcının fitilini ateşlediği ilk mitingi ve ilk örgütlenmeyi yaptığı Havza'ya uzanan Kurtuluş Yolu da onun eseridir. Bitmedi daha. on dokuz Mayıs Samsun Panorama'da Yılmaz'a Valiler Hasan Basri Güzeloğlu ile Hüseyin Aksoy destek olmuşlardır. Bunları neden mi anlattım? Dün AK Parti Samsun Milletvekili Yusuf Ziya Yılmaz, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Atatürk'ün hatıralarının Samsun'da yaşatıldığını söylediğinde ben de bu hatıralarla tarihe not düşmek istedim. Elbette Samsun'un Atatürk'ün şehri olmasında emeği geçen başka insanlar da var. Hepsine teşekkür borçluyuz. Şimdi değil ama ileriki yıllarda Samsun bu milletin yokluklarla verdiği destansı kurtuluş mücadelesi nedeniyle tarih turizminde önemli bir yer edindiğinde yapılanlar anlam kazanacaktır. Yılmaz'ın bir hedefi daha vardı. Bandırma vapurundan Tütün İskelesi'ne kadar olan alanda gerçekleştirilecek tarihi doku içinde bir turizm bölgesi oluşturmaktı. Farkındaysanız bu belirttiğim alanda bazı dört müze bulunmaktadır. Keşke o proje gerçekleşseydi. Neyse, şimdi yapılanlara yenisini ekleme olmuyorsa muhafaza etme zamanıdır. Bu vesileyle Samsun Atatürk'ün şehri hüviyetini kazanmasına çok büyük emekler olan Aksoy ve Yılmaz bu çabalarıyla tarih geçmişlerdir. Ne diyorduk hep? Yıkanlar değil, taş üstüne taş koyanlar yaşıyor.